Merhaba. Varmış benim. Scatter Teacher varmış. Artık şu yer altını da bitirmemiz lazım. Bili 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 bili. Ben en son evin içini zaten bugün yapmıştım. Ben çok, bugün çok fazla video çekiyorum ya. Biraz fazla olsun da okulda çekmiyorum. Sonra tuvalete çıkar. Şaka şaka. Okula telefon götüreceğim. Yeni arkadaşlarım olacak. Yine aynı okula gideceğim. Hani kınklarım değişti ya bir videoda. İşte bazıları aynı okul, aynı sınıfta olacak. Ah. Ya ben gidiyorum ya. Sizin kafanızlarla amanın. Ben yatacağım. Çık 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 çık. Köpeğim şunu öldürür müsün? Oğlum benim evimin kedilere bak. Ha, inek var. Ama ineklerle sorun olmaz. Güzelce. Bu evim. Burasına da yatak koyayım. Bir. Ay. Bir. İki. Hı. Şurada köpekimin yatağı. Bu ikisini de köpekle beraber yatıyoruz. Ama bir olsun. Kutup ayısı da olsun burada. Pardon, iki tane koydum ya. Arkadaşlar, yeraltı evim hayvanların oldu bildiğin. Ben gideyim. Artık yeraltı evimiz olmuş. Güzel güzel gözüküyor. İnek. Kafanı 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 öldürürüm ha. Kafanı. Kutup ayısı. Artık şunları bir kenara koyayım. Bir sandığımı alayım. Sandığımı bir, bir şey takas edeceğim ha.
Pardon pardon. Az kalsın videoyu siliyordum. Şimdi buradan da şeyler, şeyleri koyayım. Koyayım. Hayır. Bunu da koyayım. Köpeğim mi öldü? Köpeğim öldü sanmıştım. Sen de öleceksin lan. Burada yaşamamız üzerine çıkayım. Seni ya. Kutup ayısın geçsin. Ben ne yapayım? Evet. Köpeğim çıkayım. Açtım. Pişt. Gel. Gel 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 gel. Hayır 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 düşecek. Evimi yapmalıyım. Ee, bu ne? Arkadaşlar ben bazen unutuyorum konuşmayı. Neyse arkadaşlar. Ay çık lan. Hep inşaatın yanına geliyor bu köpek. Şikayet edeceğim artık.
Ya ya. Evet. Ay yine havada kaldılar. Çık. Uğraşmalıyım. Oğlum bu köpeğin yüzünden. Şöyle arkadaşlar iki katlı olacak bu ev. Hemen ilk katlı yapmaya başladım.
Evet arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı. Allah, hiç konuşmuyorum ya. Biraz daha oldu. Benim sesim bebek gibi çıkıyor şeyde. Bak ben de aslında evet. Yağmur niye yağıyor ya? Üf. Köpeğim de hiç çıkmıyor oradan. Bak buradayım. Beni hep takip ediyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. ERVA bir iş yapıyor.
Ne biçim bu deme. Hem bu balkon mu olacak? Akşam mı oldu yarabbim? Şöyle şuraya yatağımı koyalım. Şöyle yatalım. Ay yat. Oh. Bu gece boyu uyuyorum. Bu gece boyu da uyanırım ya. Lütfen bunu. Heh. Benim sözümü dinlemiş. Lan! Buraya yatak koymayacağım ben. Kulübe yaparım sonra. Hep Minecraft çekiyorum çünkü en eğlenceli Minecraft. Eğer o Roblox kapanmasaydı ben ben de Roblox çekerdim hep. Minecraft'la Roblox. Ev yapmak hoşuma gidiyor. Ay. Allah. Ben şimdi short'ta haber vereceğim herkese. Lütfen videolarıma bakın diyeceğim. Herkes baksın, beğenmeyen bakmaz. Sevenler ve mikrofonumu bulursam en güzel şey olacak. Mikrofon yok da işte kulaklığımı. iPhone değil. Ben çocuğum. Niye iPhone olsun? Ben zaten bu çocuklara özel. Ama çocuklara özel değil deseydim güzel olurdu. Çünkü bu çocuklara özel diyor ya. Benim telefonumda çocuklara özel diye ben yazamıyorum. Çünkü ben çocuğum. Evet. Güzel bir ev yapıyorum. Ay şu ev ne tatlı olmuş. Ay. İkinci kat tatlı olacak bence. Şöyle. Bir de teker. Oha. Işınlanan köpek. Öldü mü? Yok. Hı. Hala benim peşimde. Of. Yaramaz küçük. Buradan nasıl gitti o? Orayı kırdı mı? He.
Gerçekten mi? Camları da yapacağız. Merak etme köpüşüm. Camları da yapacağız. Lan. Bir şey arıyorum böyle. Darbuka böyle. Arabesk. Göbek atalım ya. Abi birazcık göbek atalım ya. Seriyor benim ustamdan. Üf. Güzel bir dekorasyon olsun dedik. Oluyor. Ay. Güzel bir dekorasyon. Arkadaşlar benim en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Örümcek. Böceklerden. Ay, midemizi bulandırıyor. Benim. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın. Benimki Popeyes ve pizza. Hmm, Popeyes daha güzel. Popeyes biliyor musunuz? Çünkü tavuk markası öyle ama ben adına Popeyes diyorum. Videolarımı zor zor sabah bile çekiyorum. Ama siz hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olun lütfen. Beni ağlatmayın. Abone olun. Güzel. Oha, evin tatlılığına bakın. Biraz yapılsın da daha tatlı olur. <clears throat> Arkadaşlar. Keşke duvar boyamadı olsaydı. <coughs> Arkadaşlar. Sizin en nefret ettiğiniz şey yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman hatırlatıyorum. Bir de like atın, yorum yapın. Her şeyi yapın. Paylaşın da bu videoyu, şaka şaka. Ama paylaşma nasıl bir şey? Arkadaşlar YouTube'da sese bakın diyor. Sese nasıl bakın? Dinliyoruz işte, öyle bakamıyor. Ben hiç bilmiyorum. Hayatımda sese bakmamışım. Bence böyle oldu ya. Bir de ortayı Emre dün Emre şımarmıştı. Ben video çekeceğim diye Emre'nin. Hop. Siyahlatalım bir de üstü. Emre Emre bizim yan komşu. Emre benim <coughs> kuzenim. Bildiğin hep benimle oynuyor. Abi, abimle hiç oynamıyor. Öbür kuzenlerimle hiç oynamıyor ama artık kuzenler gelince işler değişiyor. Şu koca, şu koca yani ne oynamıyor. Bir şey sevmiyor oynamıyor. Ben de bir şey sevmiyorum. Ne alaka? Pardon, ne alaka? Bu ortayı da siyah yapın. Güzel bir özenle yaptım. <clears throat> Cam alalım. Camımızı takalım. <clears throat> Ben öbür ben sonra her her evi ışıklandıracağım. Şu ev ışıklı da öbür evlerin hiçbirine ışık koymadım. Ama daha yapıyorum. Hop. Ben biraz camları yapayım. Size geleyim. Video uzun sürsün. Evet arkadaşlar E yaptım. Arkadaşlar şuraya bak. Ne güzel. <clears throat> Artık ışıklandırmayı yapıyorum. İlk bir bir, bir kulübe yapacağım. Kulübenin yanına. Şöyle. Yine çok uzun sürmeyecek. Biraz da video yüklenmiyor. Mesela yirmi dokuz saniye, yirmi dokuz yirmi dokuz dakika yapmıştım. İşte otuz olursa belki olmaz. <clears throat> Hop. Şöyle bir tane daha. Ay akşam oldu. Çimenleri Uyuyalım hemen uyuyalım. Koş. Yatağım nerede? Yatağım. Köpeğime kulübe yapmam. Köpek ne ara geldi? Köpeğim sen hiç gece uyumuyorsun ya. Sen biraz dinlen. Ben de kaçıyorum. Yok kaçmıyorum. Evimi yapmak için geliyorum. Hızlandırmayı kapatıyorum. Oğlum ışınlanma lan. Seni kara böcek. Ben eğer bir yere gidersem ışınlanma. Ben seni görürsem sen git şunu öldür. Lütfen git ya. Tamam hadi ya, sana da kulübe yapacağım. Piş. Piş. İkide bir vuruyorum, canın azalıyor ya. Çünkü akıl anlamazsın ya. Öf. Ben bu kulübeyi yapana kadar akşam olacak. Artık oradan çıksan iyi olur ya. Ben kaçsam mı? Sonra gelip oradan çıkar ve ben de... Bu da çok kara gelmedi gibi geliyor. Şunun gibi tatlı yapacağım arkadaşlar. Bir tane de kahverengi. Onun kapısı var mı? Ben ona kapı yerim arkadaşlar.
Şunu alalım. Allah, çok sıkıldım. Ben video yaparak eğleniyorum, haberiniz var mı? Çünkü dışarı çıkmıyorum. Çünkü dışarıda hiçbir şey yok. Eğer okul başlarsa arkadaşlar okula yine telefon götürürüm. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Koy, koy. Koy. Koy, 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 koy. Koy, ay. Koy. Koy, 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 koy. Koy, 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 koy. Koy, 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 koy. Ben şunun bir içine bakayım. Hmm. Üç tane koy. Bir, iki, üç. Koy, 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 koy. Taraf. Koy, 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 ay. Koy, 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 koy. Şimdi güzel bir renk alayım. Gri kaç tane? Gri iki tane. Tek siyah mı bir tane? Allah. Bir türlü yapamıyorum ya. Çünkü çok siyah. Bir dakika. Evet. Ee, ben videoyu durdurdum mu? Heh. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Yap, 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 yap. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmek üzereyiz. Şimdi bir de şey yapıyoruz. Hop, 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 hop. O kadar da kapı kırmama, o kadar da kırmama gerek yoktu ya. Hop. Kapat siyahla. Aç kapıyı. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, köpeğim de görüşürüz yapsın. Bir, iki, üç. Bay bay.